Evde gürültü yapmanın cezası iki bin yirmi altı yılı için ne kadar oldu? Kabahatler Kanunu kapsamında gürültü yapanlara iki bin yirmi altı yılında para cezası belirlendi. Toplum huzurunu korumayı amaçlayan Kabahatler Kanunu'nun otuz altıncı maddesi, başkalarının huzur ve sükûnunu bozacak şekilde gürültüye neden olan kişilere idari para cezası uygulanmasını öngörüyor. Özellikle apartman yaşamının yaygın olduğu şehirlerde bu düzenleme komşuluk ilişkilerinin korunması açısından büyük önem taşıyor. Kanun kapsamında değerlendirilen gürültü, yüksek sesle müzik dinlemek, geç saatlerde yapılan tadilat çalışmaları, çevreyi rahatsız edecek şekilde bağırmak ya da benzeri davranışları kapsıyor. Gürültünün süreklilik arz etmesi ya da uyarılara rağmen devam etmesi durumunda yaptırımın uygulanması kaçınılmaz hale geliyor. Yetkililer tarafından yapılan açıklamaya göre iki bin yirmi altı yılı itibarıyla gürültü kirliliğine neden olanlara uygulanacak idari para cezası on üç bin sekiz yüz kırk yedi Türk Lirası olarak belirlendi. Ceza kararı olayın niteliğine göre kolluk kuvvetleri veya belediye zabıta ekipleri tarafından verilebiliyor. Uzmanlar artan ceza miktarının caydırıcılığı artırmayı hedeflediğini belirterek vatandaşlara özellikle gece saatlerinde daha dikkatli olmaları çağrısında bulunuyor. Gürültü kirliliği yalnızca bir rahatsızlık değil, aynı zamanda kamu düzenini ilgilendiren bir kabahat olarak değerlendiriliyor.